Merhaba arkadaşlar, ben size veri tabanından bahsedeceğim bu hafta. Veri tabanı, veri tabanı düzenli bilgi topluluğudur. Veri tabanı yazılımı ise verileri sistematik bir biçimde depolayan yazılımlara verilen isimdir. Birçok yazılım bilgi depolayabilir ama fark, aradaki fark veri tabanının bu bilgi verimli ve hızlı bir şekilde yönetip değiştirilebilmesidir. Bilgiye gerekli olduğu zaman ulaşabilmek esastır. İlişkisel veri tabanı yönetim sistemleri büyük miktardaki verileri güvenli bir şekilde tutabildiği, bilgilere hızlı erişim imkanları sağladığı, bilgilerin bütün iç, içerisinde tutabildiği ve birden fazla kullanıcı aynı anda bilgi erişim imkanı da sağlayan programlardır. Tasarım süreci var bu veri tabanında. Veri tabanımızın amacını belirliyoruz. Gerekli bilgileri bulmak ve düzenleme işlemini yapıyoruz. Bir tabloya bilgileri bölüyoruz. Sütuna bilgi ögelerini açıyoruz. Birincil anahtar belirliyoruz. Tablo ilişkilerini kuruyoruz ve tasarımı geliştiriyoruz. Veri tabanı yöneticiliği. Günümüzde veri tabanı sistemleri bankacılıktan otomotiv sanayine, sağlık bilgi sistemlerinden şirket yönetimine, telekomünikasyon sistemlerinden hava taşımacılığına çok geniş alanlarda kullanılan bilgisayar sistemlerinin altyapısını oluşturmaktadır. İlişkisel veri tabanı sistemleri MySQL, M S S Q L, PostgreSQL, Oracle, Sybase, Berkeley, Firebird, M S Access'tir. Veri tabanı dilleri S Q L, P L S Q L, O Q L veri tabanı dillerindendir. Veri tabanı çeşitleri, bunlardan birkaç tanesinden bahsedeceğim. Microsoft Access. Microsoft Access, Microsoft firmasının Office paketi içinde çıkan Access paralı veri tabanı arasında nispeten ucuz olarak göze çarpar. Küçük ölçekli uygulamalardaki gereksinimlerinizi karşılayabilir. Web sitesinde veri miktarı ve aynı anda yapılan işlem sayıları az ise Access kullanabilirsiniz. MySQL, MySQL Access ile karşılaştırıldığında daha güvenlidir. Windows'un yanı sıra Linux, Linux, O S iki, Solaris, A X ve birçok işletim sistemlerinin desteklemesi nedeniyle çok yaygındır. MySQL'in en büyük dezavantajlarından biri ücretsiz olmasından kaynaklanan destek eksikliğidir. Informix ücretli ve güçlü bir veri tabanıdır. Orta ölçek, ölçekli işletmelerin yükünü kaldırabilecek kapasitedir. bin dokuz yüz doksan dörtteki Postgres kodundaki geliştirilmeye başlanmıştır. Oracle, Oracle dünyanın en güçlü ve en güvenilir veri tabanı olarak gösterilmektedir. Çok yüksek maliyeti nedeniyle sadece büyük kurumların tercih edebilecekleri bir veri tabanıdır. Windows ve Unix sistemlerinde kullanılabilmektedir. Çok büyük bir yazılım desteği vardır. Teşekkürler.